Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hello Neighbor oynayacağız. Ee, bugün Act biri bitiririz herhalde. Bir dahaki videolar için like atmayı unutmayın ki devamı gelsin. Act birin nasıl geçileceğini göstereceğim bugün. Hızlıca oyun açılsın. Göstereyim ben de. Act birden başladım. Ve şu anda topumuzun arkasından koşuyoruz. Evet. Hemen başlıyoruz arkadaşlar. Hmm. Geldik. Bir çığlık sesi geliyor ve biz de komşunun evine doğru adım atmaya başlıyoruz bu sahnede. Görebileceğimiz gibi komşu burada evde bir işler çevirirken biz meraklı, yani merakımıza yenik düşemeyip evine geliyoruz. Kenardan bakıyoruz. Ve kilitledi. Evet. Gördünüz. Bu sahnede kaçamıyoruz. Şimdi tekrar bir animasyon geliyor. Ve kırmızı anahtar üst katta. Bunu da söyleyeyim. Evet, başladık. Evet. Neden bu kadar kastı hakkında hiçbir fikrim yok. Şu arkaya gideceğiz. Buradan kutuları alacağız.
Hemen altımıza koyarak çıkalım. O kutu gitti. Yapacak bir şey yok. Şimdi buradan şu şekilde atlayacağız. Atlayamadım. Geldi. Geldi. Neyse ki buraya çıkamıyor. İyi ki. Ve buraya girdim. Şu tabloyu almamız lazım. Attım. Buradan içeriye giriyoruz. Ne olur ne olmaz bu kapıyı açmayacağım. Hello Neighbor yine de gelmesin. Çünkü zaten gelemez de. Çünkü burası kapalı bu merdiven. Şimdi bizim tekrar aşağı inmemiz lazım. Çünkü arabanın anahtarını aldık. Tamam. Geliyormuş. Ben şu arka bahçeye bir tekrar gideyim. Kutuları alayım. Geliyor. Bak mıknatısımla çekerim seni. Gelme. Hello Neighbor'ın çöplerini topluyorum. Ah, uçtum. Ben en iyisi kutuyu buradan alayım. Ki zaten burada varmış. Evet. E, buraya koymamız lazım. Devre olsun, alayım, belki lazım olur. Maymuncuk. Evet, çok güzel.
Şu anda e, elim çok gereksiz şeylerle dolu. Geçemedim. Heh. Bunu alacağız. Geri dışarı çıkacağız. Gör, gör, gör. Geliyor, geliyor. Kaçmayı başardım. Dibimdeymiş. Bana arabanın anahtarını fırlattı. Hem de kendi arabam. Hazır oradayken. Aç şurayı çabuk çabuk çabuk. Ve kırmızı anahtarlı odaya geldik. Şunları da atayım artık. İşime yaramayacak çünkü. Ve kırmızı anahtarı aldım. Aşağı inebiliriz. Bodrum'a geldik. Devamı bir sonraki bölümde arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olun o zaman. Hemen şu oyunu bir kaydedip çıkayım. Teşekkürler.